Tamam, forma böyle yakılır abi.
Forma öyle değil böyle yakılır.
Forma nasıl yakılır abi?
Yak kardeşim. Forma gösteriyoruz.
Forma tam yerinde yakılacak Faroz'da.
Farozda.
Bu şerefsizlerin forması bak nerede yanacak.
Evet.
Tamam olsun. Faroz, Faroz şeyini bozmaz.
Bekle Emre abi bakalım. Havanı yak.
Şerefsiz Fener piç ibnelerin forması bak burada yanacak.
Süre. Koy yere koy koy koy.
Yak oğlum yak. Yak köpeklere.
Hikmet Karaman'ın Hikmet Karaman'ın başkanın suçunu Trabzonspor'a yükleyenler.
Aynen öyle yak oğlum yak.
Kendi kabahatlerini Trabzonspor'a yükleyenler.
Formayı aç. Bu köpeklerin formasını aç.
otuz üç hafta yenilmişler. otuz üç hafta.
Bu köpeklerin formasını aç.
Koy yere koy yere koy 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 koy. Forma böyle yakılır.
Aç aç aç. Formaları bile gansız yanmıyor şerefsizlerin. Gansız. Gan yok ki ibnelerde, formaları yansın. At. Az daha aşağı getir.
Bekle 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 yok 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 bekle.
Kanı yok ki kanı şerefsizlerin, kansızlar ibneler.
Evet. Yanıyor yanıyor kardeşim, sen rahat ol.
Alıştı alıştı.
Evet. Emre o tarafı fazla şey yapma. Tamam.
Şerefsizler. At aşağı doğru formayı.
Forma böyle yakılır forma. Uzaktan çek Ahmet abi. Evet. Cayır cayır yanıyor.
Alttan forma yanmadı hiç.
Ama ateşe tutmuyorsunuz öyle.
Ha böyle yansın yansın.
Aşağı aşağı yansın.
Tamam yanay Emre. Çek, çek. Tamam abone tut sen. Sabit tut Emre.
Forma tam yerinde yakılır kardeşim.
Sabit tut. Sabit tut abone çek Emre.
Köpekler.
Çek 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 Emre. Çek Emre çek. Evet. Forma böyle yakılır.
Al abi.
Çekin.
Çek çek. Kansız şerefsizlerin formasına bak.
Bir tane elli üç plakada Trabzon'da görürüz inşallah. Şey, bırak yansın bırak. Bırak.
Dur dur dur. Öyle kolayına canı çıkmasın dur.
Bırak yansın.
Canı öyle kolay çıkmaz. O şerefsizler var ya iki tane Fener dövmeli şerefsiz var iki tane. Biz Trabzonsporluyuz diyor şerefsizler.
Çayeli'ne selam olsun.
Armayı yak armayı dur. Arması yansın köpeklerin.
Tamam tamam yanıyor yanıyor. Bırak bırak Emre. Bırak bırak.
Arması yansın köpeklerin.
Bırak bırak bırak.
Yansın.
Tamam bırak öylesin.
İtler. Çok güzel yanıyor abi çok güzel.
Benzin o da sen hemen istiyorsun geçen
Biraz geç oldu, canları
Ahmet abi videoyu kapat.
benzin.
Devamı,
yok o yüzden.
Videoyu kapat.
devamını da şey yaptınız.
Şey çek çabuk.
Ben anlamayalım ondan gel onu.
Emre kapat da fotoğraf çek çabuk.
Ben anlamayalım ondan gel onu. Anlamıyorsun.
Tamam tamam bak ya.
Yol ver.